Bizler eski Kadıköy çocuklarıyız hepimiz. Yani zaten takıntılı büyümüşüz hepimiz. Son 20 küsür senede aynı iktidar bizi yönetiyor. Bir tane belediye başkanı, vekil, bakan var mı ifadesi alınan? Bana bunu söyleyin. Geçirme bu. Geçireceksen böyle geçireceksin. Böyle geçirmeye kabul ediyorum yani kendimi. Hiçbir şey demem.
Türkiye'de ve dünyada olanlarda Atatürk problemleri çözebilir miydi?
Atatürk'e kadar gelme. Ben sana daha basit bir cevap vereyim. Sonra 10 sene Türkiye hiç kimse yönetmeseydi bu kadar kötü yönetilmezdi. Bence iktidarı en çok sarsan tepki lise öğrencilerinin sokağa çıkmasıydı. Ya harcatmazlar adam o parayı. Bir gün sonra ne olacağım belli değil. I am clean yani. Evet, merhaba. Gördüğünüz gibi bugün başka bir semtteyiz. Başka bir stüdyodayız. Daha doğrusu Kadıköy'deyiz. Doğup büyüdüğümüz şeydeyiz. Yani kendi memleketimizdeyiz. Moda'da bir sokak kahvesi var. Onun alt katındayız. Yani şimdi bu ara verince, yani daha doğrusu bu videoları çektiğim Fatih Altaylı'nın stüdyosuna ayrılınca ve bunu iki cümleyle anlatınca bir kere bununla ilgili hiçbir şey anlatmayacağım. Yani bu geçti gitti. Şimdi hani ne derler? Önümüze bakıyoruz. YouTube seyredenler eğer okumamış olabilirler. Ben sosyal medyada anlattım diye ayrıldım. Çok da uzun anlatacak bir konu yok zaten. Çok kısa söyleyeyim. Orada bir kere 6-7 ayda verilen büyük bir emek var bana. Yani Fatih Altaylı'nın orada. Onun bir ekibi var. Canavar gibi. O ekibin hemen hemen hepsi çok da yardımcı oldular bana orada yani. Bu uzun bir süre oradan video çekiyorduk biliyorsunuz. Sadece orada 2-3 kişilik bir ikinci ekip vardı. Yani onlarla bir şeyimiz tutmadı bir türlü veya onların bende tutmadı her neyse. En sonunda Fatih Altaylı'ya, ekibine, bizim Yiğit'e, Küçük Umut'a ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani orada bana büyük bir şey yaptılar. İyi servis verdiler yani. Teşekkür ederim kendilerine. Sadece orada son gün işte ayrılmadan bir gün önceki gün Fatih Altaylı'ya bu videolarında soru soran kişi, ekürisi, o benimle konuşmak istedi. Böyle şey, bir şey konuşalım mı falan diye ama böyle bir manalı bir konuşma oldu orada. Bizler eski Kadıköy çocuklarıyız hepimiz. Yani zaten takıntılı büyümüşüz hepimiz. Yani birinin bakışından, işte şey yapışından falan huylanırsınız yani. Biz öyle büyüdük. Yani buranın köy olduğu, Kadıköy'ün köy olduğu zaman da hep aynı insanlarla büyüdük. Yani balıkçısından teknecisine, kayıkçısından meyhanecisine, işte Belvi'deki Fenerbahçe'deki garsonundan bilmem ne bir ekiptik biz. Kocaman polisinden askerine falan böyle bir karışık ekiptik. Yani etnik her grup vardı filan. Sağcı, solcu, dinci, dinsiz, imancı, işte bilmem ne filan. Yani çok karışık bir grubuz ama herkes takıntılıdır. Eski Kadıköylü olanlar, bizim yaşımızda olanlar bilir bunu yani. Birisi şöyle bakar, bu bana niye bakıyor dersin filan. Öyle bir konuşma yaptı ki, bir şey konuşalım mı seninle dedi. Bilgin Bey dedi. Peki ben de konuşalım, burada konuşalım. Dedi ki aşağıda bir kere bu laflardan da kullanıyoruz. Açık söyleyeyim yani size. Aşağıda konuşalım, yukarıda konuşalım. Konuşma her yerde olur. Nerede görsen konuşursun yani. Aşağıda konuşalım mı? Dedim gerek yok, burada konuşalım. Yok aşağıda konuşalım. Peki. Sonra sigara yakıldı. Sonra kaş göz oynamaya başladı filan.
Üslup hoş değildi. İkincisi yani biraz kendi boyunu posunu fazla aşan bir konuşmaydı. Ben de şey demek durumunda kaldım yani bu konuşmadan Fatih'in haberi var mı demek durumunda kaldım ki ondan bir cevap alayım diye. Çünkü onu kullanacaktım yani. Çünkü adım çıkmış, kimse inandıramıyorsunuz. Diyorlar ki her yerden gidiyorsun kardeşim, bir yerinde de anlaş diyorlar yani. Doğru. Bu konuşmadan Fatih Altaylı'nın haberi var mı dedim. Burayı ben yönetiyorum dedi. Yani ben de açıkçası sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Yani sen yönettiğini bilsem gelmezdim zaten. Ben buraya Fatih Altaylı için geldim. Ve ben bırakıyorum dedim. Bu konuşma daha uzun. O kısımdan anlatmıyorum çünkü ciddi anlamda Fatih Altaylı ve ekibinin çok başarılı olmasını istiyorum. Zaten çok iyi gidiyorlar. Ve de 50 tane problem var başlarında. Hatta 1000 tane var. İstemiyorum böyle bir polemik olsun. Çünkü bütün ekipten çok iyi ilişkilerim var. Onu söyleyeyim yani. Sen kimsin dedim ben yani filan. Ben bırakıyorum dedim. İşte Haziran'dan sonra programlar sponsoru olmayan filan böyle bir konuşma yapıyordum. Yani sonuçta zaten oradan bir para pul almıyordum ben. Sadece orada video çekiyordum. Orayla yani şeyim Fatih Altaylı'nın bir jest yapmıştı. O kendi profesyonel ekibi bana orada video çekiyordu. Açıkçası çok da iyi videolar çektik. Para almıyorduk. Para konusu yoktu yani şeyde. Öyle bir sorun zaten yoktu. O konuşma hoşuma gitmedi. Bir de şunu şöyle izah edeyim. Yani bu konuşmanın bu şekilde bir konuşma ben hayatımın neresinde olsa aynı cevabı veririm yani. Yani mahallede, şurada, işte Caddebostan'da, Nişantaşı'nda, başka bir yerde, Beylikdüzü'nde kim bana böyle bir konuşma yapsa cevabını alır benden yani. Hayatımız boyunca buna dikkat ettim. Bilhassa medyada. Medyada kimse konuşamaz bir kere. Öyle söyleyeyim ben size yani. Bu tonda o şekilde. Aydın Doğan bile konuşmaz. O zaten konuşmaz. Bilir kimle nasıl konuşacağını. Yani biz hep çok yerden kovuldum ben. Rekor bende. Ama hep öpülerek kovuldum. Yani öpüşerek. Önce övüldük. Ya mesela Bilgin işte bize hakikaten şahane yazılar yazdın filan. Hürriyet mürriyet de öyle gittik yani. Bize çok şey kattın. Çok güzel yazılar yazdın. Seni çok severiz. Şu bu filan işte daha önce anlatmıştım böyle dinlerken şey zannediyorsunuz yani tamam diyorsunuz beni şey yönetim kurulunun başına getirdiler. Öyle övüyorlar ki çünkü. Ama diyorlar ondan sonrası şey geliyor ama bir ara verelim 1,5 ay ama yine öpüşerek ayrılıyoruz, kovuluyoruz yani. Kovulmanın da bir adabı var çünkü yani kovarken. Hani birini işe alırken yani ben oraya işe girmedim tabii. Yani benim kendi konumu anlatmıyorum. Bu konudan bağımsız söylüyorum. Yani birini işe alırken veya mesela birini takıma teknik direktör yaparken futboldan verelim. O alış şeklinden çok o teknik direktörü kovuş şekliniz önemlidir. Gönderiş şekliniz önemlidir yani. Sonuçta o cevabı kim yapsa alırdı yani. O kişi için değil bu cevap yani veya o ekibe verilmiş bir cevap değil yani. Yani o tarz o konuşmalara çünkü ayar oluyorum yani. Hele medyada yani.
Yani o konuşmayı bırakın o şeyi, genç arkadaşı. Yani kim yapsa alır cevabını. Zaten kimse yapmaz. Herkes birbirini bilir. Herkes kimin ne mal olduğunu medyada bilir yani. Şimdi bana soruldu bir sürü şey. Dendi ki işte bu konuşmadan belki Fatih Altay'ın haberi vardır. O mu konuştu? Vallahi onlar hiç ilgilendirmiyor beni yani. Ben oradaki olayı anlatıyorum size. Gerisi şeye kalır, yoruma kalır yani. Birisi geldi böyle bir konuşma yaptı. Ben de vermem gereken cevabı verdim. O konuşmayı yapan kim olursa olsun, kim olursa olsun medyada. Yani bakın bakan, vekil, hatta Sayın Cumhurbaşkanı bile bu tonda konuşamaz kimseyle yani. Özür dilerdim Sayın Cumhurbaşkanı, ben gideyim. Böyle konuşmayalım. Siz ne istiyorsunuz onu yapın efendim derdim. Giderdim yani ben. Daha da önemli bir şey var. Ben zaten bana böyle konuşma ihtimali olan insanlarla hiç iş yapmadım hayatımda yani. Yani bana böyle kimse konuşamaz derken herkes konuşabilir sokakta. Bir tane kabadayı çıkar, bir mafya çıkar, gangster çıkar. Duman eder beni sokakta. O başka bir konu. Ama onlarla yan yana gelmem ben yani. Yani benim medyada çalıştığım insanlar bana bunu bu şekilde konuşmayacak insanlarla çalışıyoruz zaten yani. Bir seçme hakkımız var yani. Yoksa ne teklifler geldi bize yani. Ne teklifler geldi. Ayrıca çok basit. Yani çıkıp şurada iki transfer anlatsak, hani ben futbolda örnek vereyim. Hani Osimhen konuşsak veya ne bileyim Kayseri'nin sağ bekini konuşsak, işte bu transfer mafyasına, yani transfer mafyasına girsek medyadaki. Çünkü onların belki %95'i boş konuşuyor ama %5'i para kazanıyor bu işten yani. Yani bir oyuncunun parasını arttırıyorsunuz. Ahmet Galatasaray'da, Ahmet'i Fener'de devreye girdi, Beşiktaş'ta girdi, Juventus'ta Ahmet'i istiyor. Ahmet, Ahmet, herkes Ahmet yazıyor. O Ahmet'in bir faturası var. Ahmet sonra geliyor 10 milyon dolara mal oluyor. Oradan herkes payını alıyor. Bu işlerden bir tanesi yapsam ne işim var benim oralarda Kasımpaşa'da gidip video çekeceğim de Fatih Altaylı stüdyosunda da. Ne işim var benim Moda'da bir yer bulacağız. Alt katına ineceğiz. Burada bunun için daha kolay para kazanma yolları var. Ben bunu tercih etmedim. Bu benim tercihim yani. Çünkü biz böyle öğrendik. Bunu yapmak istiyoruz. Yani benim şu anda itibaren yarın birine bir anlaşma yaparım. Ayda 1,5 milyon lira para kazanırım. Örnekleri var. Çok basit. İki polemik, hakem, transfer. Buna futbol medyası var Türkiye'de. Türkiye'de futbol medyası dediğiniz hakeme transfer konuşur. Başka hiçbir şey konuşmaz. Burada girsek 1 milyon, 1,5 milyon lira para alırım ben yani. Benim iyidir orada reytingim. Ama bu benim yaşam tarzım. Konuşmak benim yaşım 70. Şuradan çıkacağız biraz sonra. Sokağa belki bir araba çarpacak, ölüp gideceğiz yani. Veya son depremde. Ben tam ayakkabımı bağlıyordum. Baktım deprem oluyor. O dedim böyle gidiyorsun işte. Bu kadar basit hayat yani. Evdeydim. Yalak olmaya gerek var mı bu saatte sonra? Yalama olmaya gerek var mı yani? Yani 1,5 milyon lira kazansan harcayamazsın belki bu ülkede, Türkiye'de. Yarın sabah ne olacağını belli değil yani. Dedim kazandın. Ayda 2 milyon lira para kazandın. Bir senede 50 milyon para kazandın. Ulan harcatmazlar adam o parayı. Bir gün sonra ne olacağını belli değil. Ülkenin ne olacağı belli değil. Senin ne olacağın belli değil. Daha açık anlatmak istemiyorum yani. Velhasıl Ekibe bir daha çok teşekkür ediyorum. Fatih Altaylı'ya teşekkür ediyorum. Ha bu arada çok soru geldi şeyle ilgili. Ben Fatih'i olduğu gibi severim. Bakın bunu söyleyeyim size. Fatih kendine has bir insandır. Fatih'i severim. Orijinal bulurum yani. Dedi ki bir sürü insan bana baktım bir mail atmaya başladı veya direkt mesajlar filan. Hepsinde aynı cümle yazdım. Şimdi ben bu tweet'i 28, 20, 27 gibi atmışım. Mayıs gibi atmışım. Benim tweet'i. Cevap geldi mi diyorlar bana. Yani Fatih Altaylı'dan. 29'da Fatih Altaylı bir köşe yazısı yazmış kendi sitesinde. Nükleer, Rusya nükleer filan ile ilgili bir şey. Yazı şöyle bitiyor. Onu size söyleyeyim. Çünkü bu geçirme bu. Geçireceksen böyle geçireceksin. Böyle geçirmeye kabul ediyorum yani kendimi. Hiçbir şey demem. Sonunda Fatih Altaylı biliyorsunuz hep şey yazar. Nasıl adam olur, ne zaman adam olunur, ne zaman insan olunur. Evet, yazının sonunda Rusya nükleer filan onları yazmış. Sonunda ne zaman insan oluruz diye bir satır var altında, diyor ki yüz verilen deli halıya pislemediği zaman diyor. Şimdi bakın bu şu demek yani bir Bilgin Gökberk yazsa belki anlaşılmazdı. Derlerdi ki yanlış yazmışsın. Hani bu bilgin değildir canım, istemeden yazmıştır denirdi. Ama bunu dediğin zaman yani bakın tabii iyi kullanıyor sözleri Fatih Altaylı. Yüz verilen deli diyor. Peki bana yüz verdiniz, kabul. Halıya pislemedi. Ben de halıya pisledim. Doğru. Bak geçirme böyle olacak yani. Buna hiçbir şey demem yani, tamam mı? O ekürisinin 4 dakikada 5 dakikada anlatamadığı konuyu Fatih Altaylı çok güzel. Ben hedef ki bence benim. Yani o deli yazarak zaten, çünkü benim vedamda da deli var. Deli kelimesi var. Beni herkes öyle tanıştı. Tescilli delidir falan. Tekrar diyorum, Fatih Altaylı'yı severim. Kendine has bir insandır. Şuradaki bir satırlık geçirme de iyi bir geçirmedir yani. Buna da hiçbir şey demem. Ha bir cevabım olur mu Fatih'e? Olur tabii, biraz mizahi falan bir cevap vereceğim ama bunu da burada vermeyeceğim. Bir gün yolda bir yerde karşılaşırız Fatih Altaylı'yla. Bir yere girerken karşı karşıya geliriz. Zaten büyük bir ihtimalle sarılır Fatih Altaylı bana orada. Veya ben de sarılırım. Ama bunun cevabını o zaman veririm <laughs> Fatih Altaylı. Şimdi eskiyi kapattık. Tekrar diyorum bakın Ümit, Ümit diyorum, Yiğit, Umut, oradaki bütün çocuklar bize muazzam bir servis verdiler yani. Çok teşekkür ediyorum. Hiçbir kişisel konum yok. Öbür çocuk genç çocuk, daha bilmiyor kimle ne konuşacağını filan. O da öğrenmiş oldu. O da bir konu yok. Fatih Altaylı'ya başarı diliyorum. Çok zor bir iş yapıyor. Sanayi kurmuşlar orada yani. Allah yardımcısı olsun. Biz de işimize bakalım. Şimdi burada 3 kişi var. Siz görmüyorsunuz. Kamera bir tane çünkü. Eğer bir kamera daha alabilirsek ileride. Bunun hikayesi şu. Bana 40-50 kişi şey dedi. Biz stüdyomuzu sana verelim dedi. Ben bu olayı yazınca Sağ olsunlar yani markada değerim iyi. Hani ben clean'im yani. I am clean yani. Hani bunu bir ara Mourinho demişti öyle yani biz clean'iz. I am clean yani. Marka. Yani benim dinleyicim Ahmet kadar fazla olmayabilir. Mehmet kadar da reytingim olmayabilir ama ben clean'im abi yani. Düz adamım ben yani. O yüzden markam iyi benim şeyde. Bu çok önemli bir konudur yani. Yani illa çok aşırı izlenmek veya aşırı seyredilmek doğru yolda olduğunu göstermez yani. Ama benim yolum doğrudur. Ben düzüm yani. Benim banka hesabım da düzdür. Mesela birileri tutuklamaya gelsin, gelirken yolda bankama baksınlar, sonra 10 seneye vazgeçerler. Gerek yok almaya derler yani. Hani <laughs> anladın mı? Belli yani olduğum bizim yer. Şimdi çok insan şey istedi. Biz de çalış, şunu çalış, beraber yapalım, biz stüdyomuzu verelim filan. Hatta bir bale ve dans okulu sahibi hanımefendi Etiler'de ya gel bizde yap dedi ya. Bale okulu sahibi yani. Yeter ki dedi sen bu konuşmalarını bir yerde anlat insanlara yani. Bize gelir misin falan. Ama daha önceden benim Power'dan, Power FM'den, Power Grup'tan çok sevdiğim Burçin var. Kardeşim gibidir. Burçin bana hep söylerdi ya Moda'da bir kahve var. Kahvenin de benim arkadaşımın kahvesi. Ben de kahve deyince onun da bir ortağı var filan. Kahvecisi, kahve sahibi heykeltıraş bir ortak var. Hep öyledir. Kahve sahibi entelektüeldir. Ama ortak mesela şeydir. <laughs> Sakat bir adamdır filan. Ya dedim beni oralara bulaştırma abi kahvelere filan. Abi bir git konuş dedi bir bakalım. Sonra ben geldim. Hakikaten burada vaha gibi yani burası yani. İnanamadım yani. İskender Giray'la tanıştık. İsmen biliyordum zaten. Kadıköy'ün önemli heykeltıraşlarındandır. Heykelleri Kadıköy'ün çeşitli yerlerinde vardır. Mesela benim bildiğim Boğa'da var değil mi? Boğa'nın önünde var.
Şeyde
Mikrofonla konuşmuyor musun? Şimdi bu arada söyleyeyim. Burada İskender Giray şurada oturuyor. Burada Harun Özakıncı oturuyor. Harun kızacak ama şimdi onun, biz Harun deyince başına şey deriz. Bizim Yonca Harun deriz. Çünkü bizim mahallemizin Yonca Evci mahallemizin kızıdır. Çok severiz kendisini. Harun da onun eski eşidir. Harun konuşulduğu zaman da bizim Yonca Harun deriz biz yani. Yonca bizim için önemli bir kadındır bu arada yani. Harun burada. Mümkün olduğu kadar az konuşturmaya çalışacağız. Çünkü Harun dünyanın en zeki adamından biridir. En böyle zeki, pratik ama konuştu mu biter. Çünkü hep hayali şeyler anlatır. Yani <laughs> insanın gazını keser. Fakat Bumerang Harun'dur lakabı. Bu Bumerang markası vardır. Eski Kadıköylüler bilirler. Efsane marka. Onu yaratmıştır Bumerang'ı. Harun da burada olduğu söyler. Ben programda rica ettim. Hakikaten çok değerli biridir yani Harun. O da burada olacak. İskender diyor ki ben olurum ama diyor bazen 3 ay gidiyorum diyor. Heykel yapmaya gidiyor yani. Şimdi burada Kıvanç var. O da reklamcı ve aynı zamanda yönetmen. Ve hakikaten çok şey birisi yani. Çok kalifiye bir birisi yani. Yani neden? Kalifiye değil de ne denir? Bir laf vardır abi şey.
Fonksiyonel.
Bu işte iyi yani. Aynı kafada olduğumuz birisi. Yani burayı kuran.
Ben geldim kahve tanışmaya buraya. İskender'le tanıştık. İnanamadım böyle bir kahve yapabildiğine ve böyle bu kadar çok şey beğendim yani İskender'i. Dedim keşke daha önce tanısaydım. Sonra dedi ki bir aşağı kata inelim mi derken ben de hayalimde dedim ki aşağıda herhalde mahzen var. Biz o mahzene stüdyo yapacağız. Bir indik, hazır bir stüdyo var burada. Derken Kıvanç'ı tanıdık. Avukat bir ortağı var şeyin. O da müthiş. Ya bir anda dedim ki biz burada yapalım bunu ya. Yapacak başka bir şey yok. Ve o şekilde başlıyoruz burada şimdi. Bu ilk program mümkün olduğu kadar çok çekeceğiz ama bizim ekibin bir şey tarafı var. Hiç kimse profesyonel çalışmıyor burada yani. Duruma göre. Önce başlayacağız. Sonra para kazanmaya çalışacağız. Daha sonra da para kazandırmaya çalışacağız herkese yani. Bu niyetle bir ekip olarak başlıyoruz. Kıvanç oturuyor şu anda karşımda. Harun burada oturuyor. Harun'u zaten 60 yıldır görüyorum. Burada da İskender oturuyor. Bu arada sual sormak isteyen var mı abi bu şeyle ilgili? Bir kere şeyi söyledi. Çok mu sıkıcı girdim ben?
Bir şey söyleyeceğim sadece. Şimdi kesmiş olalım. Yaklaşık 19 dakika konuştuk şu ana kadar.
Tamam. Şimdi bunu 25'e bağlarız biz.
Tamam. Şunun için söylüyorum aslında Bilgin abi.
Ama şu kısım iyi oldu çünkü.
Buna bir çok güzel oldu.
Tamam.
Sadece şunun için söylüyorum. 30 dakikada bir durmamız gerekecek.
Yok sen bana abi şöyle yap. 28'de haber ver. Bitirelim biz programı.
Tamam ama daha hiç gündem konuşmadık.
Tamam ben gündeme çok az gireceğim zaten. O problem yok.
Tamam. Şu anda 10 dakikamız var.
Yani gündeme girmeyeceğim. Zaten gündemi bu yaptı. Çünkü iyi gitti program.
Şu an 10 dakikamız var yani.
Tamam 10 dakika var. Ben sana söyleyeyim. Evet şimdi bir kamerada aldığımız zaman gösterebiliriz size konukları ama şu anda tek kamerayla çekiyoruz. Ses duyun. Belki daha da iyi. Bu Harun bir şey soracağım mı abi? Devamlı işaret edeyim.
Son 10 seneyi Atatürk çözebilir miydi? Dünya konjonktürünü Atatürk çözebilir miydi? Son 10 senede olanları.
Burada olanları.
Türkiye'de ve dünyada olanlarda Atatürk problemleri çözebilir miydi?
Nasıl anlamadım yani. Tamam.
Son 10 senedir sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
Ülke ve dünya olarak. Atatürk bizim daimimiz.
Abi Atatürk'e kadar gelme.
Çözebilir miydi?
Ben sana daha basit bir cevap vereyim. Sonra 10 sene Türkiye hiç kimse yönetmeseydi bu kadar kötü yönetilmezdi. Yani kaç kişiyiz biz? 80 milyon kişiyiz. Şey denseydi beyler bir de şöyle diyelim. Hükümet kurmayalım. Bakan vekil olmasın. Kimse olmasın yani. Belediye başkanları, bürokratlar falan olmasın. Herkes biraz kendine çeki düzen versin. Hepiniz çeki düzen verin kendinize. Siz bu ülkenin insanlarısınız. Konusunda bu ülkede sizin ülkeniz yani. Deseydi birisi ve herkes hani bir maç vardır ya, ya hakeme boş ver aramızda oynayalım, hakemsiz oynayalım dersin ya. O yüzden Türkiye'yi kimse yönetmeseydi herkes kendi sorumluluğunu bilseydi yani. Herkes. Zaten ülke böyle yönetilmez diye onu demek istiyorum. Senin cevabını böyle vereyim.
Var mı İskender söylemek istediğim şey? Yani veya ben sana söyleyebilirim, problem yok.
Olabilir.
Bir kere sana teşekkür ediyorum. Böyle bir şey yarattın bize burada.
Estağfurullah, girizgah için ben teşekkür ediyorum ha.
Abiciğim bak şu olay şu burada. Bu işler moral işi, tamam mı?
Burada olman gurur verici.
Yani bu işlerden zaten para kazanılmıyor bizler için. Kazandığı parayı da bir şekilde veriyorsun. Mehmet Şimşek ekibine veriyorsun. <laughs> Mahkemeye veriyorsun falan bilmem ne. Ben genelde adliyeye yakın bir yer olsun istedim yani. <laughs> Hani yeni şey tutarken yoldan hiç olmazsa şey yapayım diye. Hani dedim ki bu adliyeye yakından bir yer olsun ama burası her yere yakın. O bakımdan burada rahatım. Bir de bu işlerde moralin olmazsa bir şey yapamazsın yani, ben sana söyleyeyim. Yani buranın yukarısı da muazzam, kahve kısmı.
Abi çok teşekkür ederiz.
Evet yani orada hep zaten Kadıköy burası işte moda. Bu arada şöyle söyleyeyim, isteyenlerle burada program öncesi oturup söyleşi yapabiliriz. Bunun adresini bugün için vermedim. Yani birkaç kişi istedi vermiştim ama bundan sonra haftada 3-4 gün ben burada olacağım. Belki daha fazla olabilir. Söyleşi yapabiliriz burada. Gelip yayına girebilirsiniz. Şartlar düzelince yani ikinci kamera gelirse, mikrofonlar artınca falan burada daha çok kişi oluruz. Yani daha bir beraber bir video yapmak istiyorum. Dış sesi çıkardık. Çünkü artık dış ses her yerde var yani. Dış ses bir dönem iyiydi. Şimdi bana rahatsız etmeye başladı. O yüzden bayağı hakiki ses olsun yani burada. Şu anda 3 tane ses var. Var mı söyleyeceğin, soracağınız bir şey? Kıvanç var mı?
Son 9 dakika demek istiyorum ben abi.
<laughs> Tamam, süper. Evet, son 30 dakikada bir şeyi yenilememiz lazım. O yüzden 30 dakika önce bitireceğiz konu bu. Var mı Harun senin söyleyeceğin bir şey? Yok. Senin İskender?
Abi biraz savaşa girmek istiyorum. Yani
Abi savaşa ben girmeyeyim çünkü sopamı almadım geldim yani o.
tamam. <laughs>
<laughs> Aşağıda harita koymamışsınız. Harita olsaydı bir de elimde bir şey olsaydı şöyle Vileda filan. Onu anlatırdım nereye gireceğimizi.
Bir dahaki programa temin ediyorum mutlaka.
Hayır şöyle yani şimdi savaş deyince ben haddimi biliyorum yani. Savaş konusunda yani konuşacak benim bir şeyim yok yani. Ne desem şey olur yani. Hani bari onu konuşmayalım, anladın mı demek istediğim şey.
Abi süper.
Ama öbür program her ihtimale karşı bir Vileda sopası alıp gelirim. Siz de şuraya bir dünya haritası koyarsanız sadece bizim bu savaşı değil, diğer ülkelerin savaşlarını da anlatırım ben size. Mesela Bolivya'nın ne yapması lazım? Aynı futbol yazarları gibi mesela. Bizim öyledir futbol yazarları biliyorsun. Mesela Bolivya dersin abi 4-4-2 oynuyorlar der, tamam mı? Ama şimdi son dönemlerde 3-5-2'ye geçtiler der. Ekvator dersin, Ekvator orta sahada 3 kişi oynar der. Yeni Zelanda dersin, Yeni Zelanda dörtlü defans oynar der. Peki kardeşim Türkiye'de futbolu kim yönetiyor dersin, onu bilmez abi, tamam mı? Yani bunları hepsini bilir. Bolivya'da futbolun olduğunu, Yeni Zelanda'da filan. Arkadaş Türkiye'de futbolu kim yönetiyor dersin, onu bilmez abi. Böyle bir medya var.
Peki abi Türkiye'de gerçekte futbolu kim yönetiyor desem sana?
Yani ben sana savaş... Ha?
Gerçekte Türkiye'de futbolu kim yönetiyor desem?
Abi Türkiye'de her şeyi bir ekip yönetiyor zaten. Yani 2017 referandumu evet verildi, daha çok çıktı, tercih edildi. Hep şeylerin kulaklarını çınlattık bu akil insanların.
Akil insanların ve ikinci cumhuriyetçilerin. <coughs> Onlar evet çok çıktı. Otomatikman bir sistem kuruldu. Ben her şey tek bir şey karar veriyor. Yani Merkez Bankası, TÜBİTAK, işte banka yönetim kurulları, rektörler, Türkiye'de ne üniversiteler, ayrıca bakanlar yani Merkez Bankası filan. Ya bir ara cam filmine bile o tek kişi karar vermişti. Yani bir ara film yasaklanacaktı filan, böyle bir şey olmuştu. Ama insaf yani cam filmine karar veriyorsun, çocuk sayısına karar veriyorsun. Futbola karar vereceksin. Bir de futbolun şöyle bir özelliği var. Futbol Merkez Bankası gibi filan yani. Çünkü nasıl oradaki paranın artışı inişi herkesin cebini ilgilendiriyorsa veya doların filan. Futbol da öyle. Futbol Türkiye'de 35-40 milyon kişi birinci şeyden ilgilendiriyor. Çünkü bizim gibi milletler herifi yatır gündüz soy, cebinden her şeyini al, hatta donunu da al, hiçbir şey demez. Ama mesela bir santim offside'ını görme, sokağa çıkar abi. Delirir, tamam mı? Ben ülkede adalet istiyorum der yani. Filan. Onunkini görüyorsun, benimkini görmüyorsun. Böyle bir ülkeyiz biz. O bakımdan futbolu zaten kimsenin eline bırakmazlar. Bizim gibi tek adam şeylerinde yani. Kaç dakika oldu?
Son 5 dakikamız.
Son 5 dakika. O zaman ben iki tane soru sorayım. Bu arada bu programla ilgili görüşünüzü alabilirim tek bir kelimeyle.
Ben zaten o kadar iyi gidiyor ve o kadar memnunum ki her şeyden. Senin bize söyleyeceğin bir şey var mı diyecektim. Onun için artık
Benim var, söyleyeceğim. Sen bir kelime abi.
Muhteşem bir akıştayız şu anda.
Tamam sen abi.
Başından beri.
Abi umarım uzun soluklu olur. Benim söyleyeceğim şey o.
Ha, o bak ona garanti veremem. <laughs> Ona, ama abi uzun soluklu diye başlanan programlardan da program olmaz.
Ona ben de garanti veremiyorum. <laughs> O yüzden temenni.
Ben sana söyleyeyim. Bir programın şeyi şudur, keyfi. Abi birileri bitirmek isteyecek abi programı yani. Veya bir yerde bir şey yapıyorsan birisi gelip senin orada yapmamanı isteyecek filan. Yani o zaman kendine geliyorsun. Mesela ben medyada çok gol yedim ya, tamam, çok şahane goller yedim. 90'dan goller yedim yani medyada kovulurken filan. Benim son şeyde hiç kafama taktığım yok da çok ucuz ve çok pis bir gol yedim 70 yaşında. Hiç beklemiyordum yani. Ona canım sıkıldı benim. Yoksa başka bir şey değil. Hani idam mahkumuna sormuşlar. Demişler ki tam ipi geçiriyorlarmış. Son bir sözün var mı demişler. Artık iskemleye tekme vuracaklar ve adam ölecek yani. Bu bana ders olsun demiş. <laughs> Bizimki de o yani. 70'inde çok ucuz ve çok pis bir gol yedik. Bu bana bir ders olsun. Ama kovulmak iyidir yani. Bence bir sorun yok. Kovulmamaktan daha iyidir yani. En tehlikeli gazeteciler mesela 44 senedir aynı medya grubunda olanlardır yani. Onlarla ilişkiyi keseceksin abi. O çünkü çok normal bir şey değil. Benim söyleyeceğim şu var. Şunu bitireyim. En çok dikkatimi çeken şu. Her akşam 5 kişi bir televizyon ekranında şey diyorlar. Hırsız Ekrem, hırsız Ekrem, hırsız Ekrem, hırsız Ekrem. Biraz da yapıyorlar, yayıyorlar yani. Ya araya bir kişi sokun mesela. O da şey desin. Abi ayıp, hırsız demeyin. Bari Ekrem İmamoğlu değil. Öyle biri de yok yani. 5 kişi. Her kanalda 5 kişi var ve ellerine metin veriliyor. Hırsız Ekrem, hırsız Ekrem. Ya daha iddianame belli değil. Daha şey belli değil ya.
Pardon.
Telefon çaldı.
Evet tamam, benim o bir şey değil.
Ha, ama ses gelecek oraya. Hmm, hmm, hmm diye.
Ha tamam.
O yüzden devam edelim.
Şimdi devam ediyoruz değil mi? Sonuçta ben hayatta böyle bir şey ilk defa görüyorum Türkiye'de. Yani bir kişiye karşı herkes birleşmiş gibi ya. Hırsız Ekrem, hırsız Ekrem. Ya bunu söyleyecektim. Yarın bunun devamını anlatacağız. Bir de şeyi söylemek istiyorum. Şu soruyu iki defa sordum ben. Çünkü bence çok net bir soru sorulması gereken. Ya son 20 küsür senede bir kere daha tekrar ediyorum, kusura bakmayın. Tutuklanmayı falan bırakın. İfadesi alınan ve gözaltına alınan. Hatta ifade almaya da razıyım yani. Gözaltına alınmayı da ayırıyorum. Son 20 küsür senede aynı iktidar bizi yönetiyor. Bir tane belediye başkanı, vekil, bakan var mı ifadesi alınan? Bana bunu söyleyin yani. Bana bir tek bunu söyleyin. Bir tane yani var mı yani? Heh.
Son bir soru. Benim için önemli. Gençler için ne söyleyeceksin? 12 Ekim'e, 24 Ekim'e kadar hapisteler. Gençler bir şey başlattı.
Tamam, onu kapatırken söyleyeyim o zaman. Çünkü bir şey daha ekleyeceğim. Söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum. Bu soru önemli yani. Bir kişiyi görmedik ya. Yani bir kişiye bir tane var mı abi aklınızda olan bir tane belediye başkanı? İfadesi alınan razıyım yani. Tutuklanmayı falan geçtim yani. Yok değil mi? Peki. O zaman bir son bir şey daha soracağım. Bu arada Top Tarikatı 3. baskı yaptı. Teşekkür ediyoruz. Ya şunu 4 yaptıralım ya. Vallahi ben size söyleyeyim. Top medyası falan futbol ekibi bunu görmezden geliyor bir kitabı. Çünkü hepsinin onların patronlarını yazıyorum. Bu iktidarın futbol ekimleri soktuğunu. Onun ekibini yazıyorum. O tabii otomatikman onlar tek tek kelime etmiyor ama şu kitabı 4. baskı yaptım. Top Tarikatı. Teşekkür ediyorum 3. baskı için. Son bir şey. Sonra Harun'un sualine cevap vereceğim.
Son 2 dakika.
2 dakika abi, tamam. Neyse. Var iki şey daha ama bunu da yarına bırakalım. Sorduğun genç sualimi. Ona da şöyle cevap vereyim. Bu kadar tepki oldu ya bu son dönemde iktidara karşı, hani mitingler filan. Bence iktidarı en çok sarsan tepki lise öğrencilerinin sokağa çıkmasıydı yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü onlar, bu yeni nesil onlarla büyüyen nesil. Yani hepsi bir tek bu iktidarı gördüler. Başka kimse görmedi o lise ekibi. Onlar yani o lise ekibini tahmin etmiyorlardı bu kadar protestoda gireceğini. Bence onları en çok üzen, en çok sarsan yani etkileyen olay şeydi. Lise öğrencilerinin sokağa çıkıp protestolara girmesiydi. Yani o nesli kazandık zannediyorlardı. Kaybetmişler yani. Üçüncü son bir şey söylemek istiyorum. Yine benim fikrim. Eğer 4 ay önce geri gitme imkanı olsa şeyin, iktidarın 4-5 ay önce bence o kim verdiyse bu fikri, efendim Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal edelim, şöyle şöyle edebiliriz deyip bu olayları kim başlattıysa önce onu ömür boyu tutuklarlar.
Bu ettiği laftan ötürü yani. Bir de bu operasyonu yapmazlardı gibi geliyor bana. Yani çünkü durup dururken muazzam bir şeyin içine girdi iktidar yani. Çıkamıyordu oradan. Ve bir insanı kahraman yaptılar yani. Bu saatten sonra İmamoğlu'nun tutuklanması, tutuklanmaması da sorun değil. Kim çıksa kazanacak yani. Öyle gözüküyor. Çünkü bir tepki oluştu. Hepsini bunları yarın devamını anlatacağız. Bitti mi abi? Kapatıyor muyuz?
Bir dakika yavaştan toparlayabiliriz.
Boş ver. Var mı bir cümle söyleyeceğiniz? Tek cümle ama. Cevap verecek, söyleme cevap veremeyeceğim. Vakit yok.
Ben hiçbir şey yok.
Beğendim mi? 10 üstünden kaç eder bu yayın?
8,5. Çok güzel soru.
Peki 10 üstünden 8,5. Kaç eder Kıvanç?
8 diyorum ben de.
He?
8 diyorum. O da şundan dolayı gündem az, biz çok konuştuk gibi oldu.
8.
Gündem daha çok konuşulunca 10 olacak gibi.
Abi bizim sizi memnun etmemiz çok zor ya. 8 şey gibi oldunuz. Hıncaluş gibi oldunuz rahmetli. Hiçbir şey beğenmedi.
Ver abi puan ver.
Sen İskender?
30 saniye.
Abi ben de o zaman ortalama yükselsin 10 veriyorum.
11.
<laughs> Çan eğrisinden.
Evet, burası bu ilk program, alışacağız. Finali bir daha yapalım. Demin teknik bir sıkıntı oldu. Yani bir aksaklık oldu. Veda edemedim size. Yarın görüşmek üzere.